Her şehrin tarihi, o şehrin sakinlerinin de tarihidir. Yüzyıllar boyu bağrında bilge insanlara kucak açan Karatay, içinde Hazreti Mevlana'yı, Şems'i ve daha nice manevi dinamikleri misafir ederek kutlu bir diyar olma yolunda hızla ilerlemiştir. Konya'nın merkezinde alabildiğine geniş bir alanı kapsayan müstesna konumuyla Karatay, hoşgörü şehri Konya'nın yenilenen yüzünü temsil ediyor.
En doğusundan en batısına, en kuzeyinden en güneyine Karatay'da birbiri ardına hizmetler hayat buluyor. Geçmişin mirasıyla geleceğin yeni yaşam alanları yükseliyor. Bu toprakların en büyük manevi değeri olan Hazreti Mevlana'nın "Dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım" sözü ışığında Karatay Belediyesi, geçmişte yaptığı hizmetlerin üzerine her geçen gün bir yenisini ekliyor.
Belediye Başkanımız Mehmet Bey görüyorum.
Duyuyorum Sayın Başbakanım.
Olimpik Parkımız, evet, Karatay'ımıza, Konya'mıza, halkımıza hayırlı olsun diyoruz.
Ve
Modern hizmet binasıyla en kaliteli belediyecilik hizmetini sunma çabasında olan Karatay Belediyesi, iki bin beş yüz metrekarelik bir alan üzerine yapılan binanın çevresine beş bin metrekarelik süs havuzu, gezinti yolları, kaya bahçeleri, yeşil alanlar ve oturma gruplarıyla donatarak büyük bir park oluşturdu. yirmi üç bin metrekarelik kullanım alanına sahip hizmet binası Karatay'ın en büyük yatırımlarından.
Modern hizmet anlayışının en iyi örnekleri bu binada sergileniyor. Modern belediye binasında ayrıca ücretsiz poliklinik hizmetleri, özürlüler ofisi, internet evi ve hizmet masasıyla belediyecilikte örnek olacak bir anlayışla Karataylı'ya hizmet veriyor. Günümüz modern kentlerinin olmazsa olmazı olan geniş, asfaltlı, güzel caddeler ve yollarla Karatay'ın çehresi değişti. Kentsel dönüşüm projeleriyle yenilenen, kimlik değiştiren Karatay'da insanlar geleceğe daha umutla bakıyor. Kamulaştırma yoluyla yeni açılan ve genişletilen caddelerle Karatay trafiği rahatlatıldı. Karatay'da yaşayanlar yüksek hayat standartlarını hak ediyor. Çağdaş Karatay'a ve insanına yakışan modern tesisler gün geçtikçe artıyor. Emekli konakları, internet evleri, pazar marketler ve daha niceleri birbiri ardına açılarak halkın hizmetine sunuluyor. Yapılan hizmetlerin çok amaçlı kullanılmasına önem veren Karatay Belediyesi, kapalı pazar marketlerde, Karataylı'nın düğününde, toplantısında rahat ve geniş bir alanda hizmet almasını sağladı. Yeşil alanların ve oyun gruplarının da ihmal edilmediği toplu konut projeleriyle dar ve orta gelirli Karatay halkı için modern yaşam alanları oluşturuldu. Okul ve cami bahçelerinde çevre düzenlemeleri yapılırken yeni yeşil alanlarda fidanlar toprakla buluşuyor. Karatay insanı yeşillikler içinde yaşasın diye ailesiyle rahatça piknik yapıp güzel vakit geçirmesi için parklar, bahçeler, mesire alanları oluşturuluyor. Kentin en gözde parkları Olimpiyat ve Adalet Parkları, hobi bahçeleriyle farklı aktiviteler, eğlenceli ve mutlu geçen saatlerle Karatay'da yaşayanlar bu güzel hizmetin keyfine varıyor. Çocuklar beton yığınları arasında kalmasın, yeşile kavuşsun, gönlünce oynasın diye çocuk parkları, oyun grupları kente kazandırıldı. Spor yapan, sağlıklı ve dinç kalan bir Karatay halkı oluşturmak için fitness alanları yapılıyor.
Karacihan Mahallesi'ne yapılacak yarı olimpik kapalı yüzme havuzuyla Karatay modern bir tesise daha kavuşacak. Toprakla uğraşmak ve stres atmak isteyenler için yapılan hobi bahçeleri, karavanıyla şehrimize gelenlere hizmet veren kentin tek karavan parkı, hayvanları tanıma imkanı sağlayan hayvanat bahçesi Karatay'a ayrı bir güzellik, ayrı bir hava katıyor. Tertemiz bir Karatay için çalışmalara hız kesmeden devam ediliyor. Kentin muhtelif yerlerinde ve okul yakınlarındaki çöpler yeraltı konteynerlarında toplanıyor. Yenilenen hizmet araçlarıyla temizlik ekipleri durmaksızın çalışıyor. Belediye araçlarına takviyeler yapılıp araç parkına yeni araçlar kazandırılırken birçok proje A B ve MEVKA mali desteğinden hibe aldı. Belediye bütçesi ise her geçen gün artarak rekor kırıyor. Muhtarlar, muhtar ofisleri sayesinde modern ofislerde halka kaliteli hizmet sunarken, sosyal belediyecilik alanında yapılan hizmetler herkesin takdirini topluyor. İhtiyaç sahiplerinin yanında olma amacıyla sosyal yardımlara büyük önem verildi. Merkeze uzak köy ve mahallelerde sağlık taraması yapıldı. Yeni doğan bebeklere sıcak bir hoş geldin demek için Hoş Geldin Bebek projesi kapsamında evlerde bebeklere sağlık taraması yapıldı. Karatay'da eğitime destek sözde kalmadı. Belediye bütçesiyle Karatay'a okullar, ek derslikler yapılıyor. Bu okullarda bilgisayarlar, kütüphaneler kazandırılırken öğrenciler modern okullarda kaliteli eğitim hizmeti alıyor. Spora destek kapsamında Konyaspor'a yeni bir antrenman sahası kazandıran Karatay Belediyesi, amatör spor dallarında da geleceğin sporcularını yetiştiriyor. İstihdama katkıda bulunmak amacıyla Karmek kurslarında binlerce kursiyer nitelik kazanıp donanımlarını arttırırken, kurslara katılanlar geleceğe daha farklı bir pencereden bakıyor.
Karatay Belediyesi, Karatay'ı geleceğe hazırlarken Karatay'ın geçmişini de unutmadı. Tarihi Konya sokakları ve bu sokaklarda bulunan benzersiz güzellikteki Konya evleri restore edildi. Kentin kültür hayatı da Karatay Belediyesi'nin çalışmalarıyla canlanmaya devam ediyor. Alanında uzman akademisyen, yazar, çizerlerin yayın kurulunda yer aldığı Karatay kitabının hazırlıkları son aşamaya geliyor. Konya'nın ilk taziye evi ve sosyal tesisleri Sedirler'de açılacak. Karakulak Sosyal Donatı ve Park Alanı, Keçeciler Düğün Salonu ve Sosyal Tesisleri, Çatalhöyük Emekliler Konağı, İnternet evleri ve yakın bir zamanda tamamlanacak olan birçok projeyle Karatay değişmeye ve yenilenmeye devam edecek. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği hizmet desteği ve Karatay Belediyesi'nin özverili çalışmalarıyla üst geçitler, alt geçitler, modern kamu binalarının Karatay'a kazandırılmasıyla Karatay daha güzel, daha ihtişamlı bir geleceğe hazırlanıyor. Sağlık, eğitim, hizmet ve turizm amaçlı imar edilen birçok kamu binası Konya'nın hizmetine sunuldu. Burası Karatay, Konya'nın merkezi. Hazreti Mevlana'nın diyarı. Burada yaşam demek, mutluluk demek. Burada belediyecilik demek, hizmet demek. Burada hizmet demek, halkın dertleriyle dertlenmek demek. Burası Karatay. Karatay değişti, gelişti, değer kazandı. Karatay yüzlerce projeyle durmak yok, hizmete devam diyor.